Merhabalar herkese, Özgür size dostlar. Bu videomuzda Tayland, Bangkok elektronik fiyatlarına bakacağız. Aynı zamanda birkaç alışveriş merkezini gezeceğiz sizlerle. Evet, hazırsanız başlayalım. Hareketli bir Bangkok günü. Burada dikkatimi çeken her yerde, her köşe başında bir Starbucks'ın olması. Çok seviyorlar Starbucks'ı. Her yerde bulabilmeniz mümkün. Şöyle Liverpool'un mağazası mevcut burada. Burada İngiltere takımlarına farklı bir hayranlık duyuyorlar. Şimdiye kadar Manchester United, Liverpool formalı çok fazla gördüm. Bayağı seviyorlar. Evet, şimdi içini gezeceğimiz alışveriş merkezi burası. Bangkok'un en uygun eşyalarının olduğu alışveriş merkezi. Bir girip bakacağız neler var, neler satıyorlar, ne kadar fiyata satıyorlar. İsmi M B K Center. M B K Center'ın içine geldik. Şimdi içeriği gezmeye devam ediyoruz. Bolca kuyumcu dükkanları ve gümüş dükkanlarına rastlamak mümkün. Şöyle Don Don Donki diye bir yer bulduk. İsmi biraz <laughs> hoşuma gitti. İçeride de farklı şeyler var gibi görünüyor. Girip bakalım neler varmış. Her türlü figür, oyuncak bulmak mümkün. Genellikle Çin ve Japon ürünleri mevcut. Çok tatlı minik minik şeyler var. Oo, bura full atıştırmalık.
üç yüz baht yani yüz elli lira şu parça. Şöyle hazır sushi'ler mevcut. Her şey o kadar renkli ve tatlı ki insanın her şeyi alası geliyor. <laughs> Çok şirin ya. Şöyle model uçakların olduğu bir dükkan var. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda model arabalar da mevcut. Şu görmüş olduğunuz Honda on bir bin beş yüz baht. Yani altı bin liraya yakın bir ücreti var. Oturup güzel güzel yemeğinizi yiyebileceğiniz yerler de mevcut. Wow. Bunu bir denemek istiyorum. Hello. Can I get one? How much is it? It's yeah. Evet. Wow, çok iyi tadı var. Bildiğin meyve suyu gibi ya. Çok çok iyi. Çok beğendim. Bangkok elektronik fiyatları çekecekken hadi bir de A V M turu yapalım adlı videomuz <laughs> devam ediyor. Az evvel M B K Center'daydım. Birkaç bir şey alacaktım ama yanıma ufak bir sırt çantası aldım. Bunlara sığması mümkün değildi. Ben de dedim aklımda olan bir çanta modeli vardı. Hatta birazdan aldıktan sonra videoya eklerim. O çantayı aldıktan sonra tekrar M B K'ya geri döneceğiz. Buradaki ulaşımı Grab adlı uygulamasından yapıyoruz. Yani az evvelki M B K'dan buraya elli bahta yani yirmi beş Türk lirasına geldim. Gezimiz devam ediyor. Elektronik için bekleyenler, beklemek istemeyenler varsa videoyu ileri sarabilir. Bu Central World'de gördüğüm kadarıyla dünyaca ünlü markaların genellikle şubeleri mevcut.
Da inşallah aradığımız çanta var burada. Çantamızı aldık. Türkiye fiyatıyla kıyaslarsak hemen hemen yarı fiyatına geldi. Çantamız şu. The North Face'in çantası. Bayağıdır almak istiyordum. Seyahatler için birebir. İncelemesini isteyenler olursa yorumlara yazabilirsiniz. İncelemesini yaparız. Hazır buraya gelmişken, Central World'e gelmişken buradaki elektronik fiyatlarına da bakalım isterseniz. Galaxy Fold dört. Fiyatı görüyorsunuz. Gördüğünüz fiyatları şöyle ikiye bölebilirsiniz. Abi Samsung A yetmiş üç beş G. Evet, asıl olay burada. Yalnız fiyatlar yazmıyor. Evet, Huawei P elli. Geldiğimiz yer bizim oradaki Turkcell, Vodafone gibi bayiymiş. Paketsiz satmıyorlarmış. Sadece paketle satıyorlarmış. Başka yerlere bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz her fiyatı ikiye bölerseniz Türk lirası değerini görebilirsiniz. Mikrofonlar şöyle. Abi fiyatlar her ne kadar her birine bakamasam da muhtemelen bizim oraya göre uygundur diye düşünüyorum. Book'lara bakalım şöyle.
Oo, şu çok güzelmiş ya. MacBook Air. Z Flip dört. Fiyatı görüyorsunuz. otuz dokuz bin baht. S yirmi iki Ultra. kırk yedi bin dokuz yüz baht. Z Fold dört. altmış beş bin baht. Evet abi, bu muhtemelen bizim orada iki bin beş yüz liradan başlıyor. iki bin beş yüz baht. Yani yarı fiyat. Salmıyorlar iPhone tezgahını. iPhone on dört. Fiyatları görüyorsunuz. iPhone on dört. Yani on bir Pro var bende. Ona göre hafif geldi biraz. Burada da Pro var. Pro fiyat. Evet, kamera gerçekten çok iyi. Buradaki gördüğünüz fiyatlar paketli fiyatları. İçeri girdiğimizde günlük güneşlikti. Şimdi yağmur yağıyor. Saniyesinde yağmur gırlayabiliyor burada. Saniyesinde. M B K'ya geçmeden evvel bir de sokak lezzetlerini göstermek istiyorum sizlere. Tay kültürünün sokak lezzetleri.
Evet, inşallah saydırmıyordur arkadan ama. Abi ben şey yiyeceğim ya. Ahtapot güzel görünüyor ama ben abi karides yiyeceğim ya.
Hello สวัสดีครับ
Hi. Uh, can I do something mix?
Yeah.
Okay, that one is, is shrimp, right? Shrimp? Is this shrimp?
Yeah, shrimp, fried shrimp.
All right. Okay, two shrimp.
Okay, two shrimp.
Okay, then uh, uh, one this one. One, one, yeah, one.
One one hundred.
Only one, one shot.
Only one. In here, yeah?
Yeah, uh-huh. Yeah, here, here. Uh-huh. And uh,
And
or change it with this one, this one.
this one,
Yeah, that one is better. No, no, not that one, this one. Yeah.
only one.
Uh-huh, only one. And do you have cheese ball?
This one also.
Cheese. You don't have, huh? Okay. Okay, that's it.
Okay.
That's it. Uh-huh. Evet abi, karidesimizi aldık. Buranın karidesleri biraz büyükmüş. Şöyle ahtapotumuz var. Şöyle kivi suyumuz. Burada da Hindistan cevizimiz. Tavuğun sert hali diyelim yani. Çok farklı bir tat yok.
Karides biraz soğuk gelmiş. O güzel değil ya. Sıcak sıcak yeniyor bu. M B K'ya geri döndük. Şimdi elektronik çarşısındayız. Hi, do you have iPhone fourteen Pro? You don't have, huh?
Fourteen
fourteen Pro, yeah.
Yeah, one twenty-eight
forty-four.
nine
Okay. So you have stock? Yani buradaki fiyatıyla yirmi iki bin liraya gelecek. Fiyatlar böyle abi.
Activate already, sir.
Ha?
Activate.
Activated already.
Yeah.
Okay, so so that means I can use it at outside, right?
Yeah.
In my country.
International.
Okay, so how much you can make me the last price?
Oh, this is the wholesale price, sir.
Wholesale price, huh?
Yeah.
Okay. Bir yerde kırk dört bin bahta bulduk. kırk dört bin bahta. Apple'ın kendi stoklarında kalmamıştı. Burada bir Apple'ın e, reseller'ı var. Bir buraya bakalım. iPhone on iki, on dört Pro. Deminki eleman kırk dört bin baht demişti bize. yüz yirmi sekizlik iPhone on dört Pro'ya. Apple'ın bayisinde kırk beş bin bahta iki yüz elli altı gigabaytlığını bulabildik. Do you have iPhone fourteen Pro?
Yeah.
How much is it? one twenty-eight?
fourteen Pro.
Yeah.
Uh, how uh which color huh?
Which color? The purple.
I check for you one minute.
Uh-huh.
One two eight.
one two eight, no?
Purple.
Okay. You can ask for two fifty-eight as well.
Pro ร้อยยี่สิบแปดมีไหมคะ
Fiyatlar çok oynak. Yani bazı yerler kırk yedi bin baht veriyor, bazı yerler kırk beş bin baht. O yüzden çok fazla sormakta fayda var. Gelip sorun. Evet, fiyatları görüyorsunuz. Bunlar ikinci el tabi. Yenilenmiş telefonlar. O ilk başta baktığımız Apple Premium Seller kırk dört bin baht demişti. iki yüz elli altılık iPhone on dört Pro'ya. Diğer spot satan yerlerde bu fiyat kırk yedi bin, kırk sekiz bahta kadar çıkabiliyor.
iPad iki yüz elli altı. Elektronik cihazdan aksesuara çok fazla şey bulabileceğiniz bir yer. Her çeşit aksesuar, her çeşit telefonunu bulabiliyorsunuz. Elbette bizim ülkeye kıyasla bayağı bir uygun fiyatlar, bilginiz olsun. İkinci el, yenilenmiş sıfır cihazları bulmak mümkün. Evet abi, video çekim ekipmanları var şöyle. Softbox'lar. Hmm, şöyle ledler var.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.